Evet, sıradaki oyun. E, oo, beni benden aldı şimdi bakalım. Rotate kullanmamış, benim dediğimi yapmış. Yani yamuk part yapmak için böyle yapmış. Mükemmel, acayip güzel bir detay olmuş. Tamam, bir tane kart bulduk. Bir dakika, elde mi vardı o? Bizim el bug'ı gel. Ha gel, tam burada burada, tamam, sıkıntı yok. Shotgun'ı da alalım. Tamam. Buraya bunu açacağız galiba. Tamamdır. Oo, çok yol var, çok yol var. O elde güzel gözüküyor. Ee, mermi lan. Bir dakika. Ha, sağ tık yapınca şu. Anladım, anladım. Ne oldu la daha demin? Evet, shift'imiz varmış. Hemen hızlıca bir koşalım. Bakalım. Bir yerler bulmaya çalışalım. Burası mavi kart istiyor. Mavi kart için acaba diğer odalara mı gezmek lazım? Hiçbir fikrim yok. Oo, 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 oo. Aha vurduk. Vallahi vurduk. Vallahi vurduk. Tamam. Çok iyi, çok iyi. Ee, burada başka bir yer yok galiba. Mermimiz bitti. Mermi bulmamız lazım. Oyun bu arada çok keyifli olmuş. Ellerine sağlık şimdiden. Aç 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 aç. Ee, mavi kart varmış. Görmedim. Gidebiliriz diye düşünüyorum. Bir yerden silah bulmamız lazım. Yoksa patates olacağız gibi. Burada bir şeyler gördüm gibi hatırlıyorum. Yok mu bir şey? Yokmuş. Devam edelim bakalım. Hadi bakalım canavar gelmeden. Aha. Kırmızı kart mı? Hayır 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 hayır. Oh. Vurduk vurduk, tamam tamam. <laughs> Oyun güzel olmuş. Ee, şurada mıydı? Ee, orada mermiler var. Gerek yok. Şurada bir kapı vardı diye hatırlıyorum. Aa, bulduk. Ee, hayır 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 hayır. Gelme. Hayır, mermi bitti. Mermi bitti. Mermi bitti, gelme. Gelme. Gel lan. Arkadaşlar ben bir bug'a girdim. O yüzden tekrardan girdim oyuna. Şimdi kırmızı kartı almıştık elimize. Buradan devam ediyoruz. Bakalım şimdi kırmızı odayı bulup kaçacağız diye düşünüyorum. Ee, zombi gelebilir. Mermilerimizi alalım. Zombi değil, hayalet daha. Aa, direkt buldum, şansa bak, bir dakika. Ben buraları oynamadım. Evet. Ee, bir şey geliyor. Arkadan mı geliyor? Gelme. Vurduk. Değil mi? Aha, kaçtık la galiba. Uuu, oyun çok tatlı olmuş. Çok tatlı olmuş, tebrik ediyorum. Buradan herkesi tebrik ediyorum. İkinci olan iki tane arkadaşımız var. Bunlar aynı puanı aldı. Bunlara Robux bölüştürülecek. Birinci arkadaşımız on beş bin Robux ve üçüncü arkadaşımız da bizden beş bin Robux kazandı.
Gerçekten tebrik ederim. Oyunların linkini de açıklamaya bırakacağım ilk üç oyunun. Diğer oyunların puanlarını da Discord'dan öğrenebilirsiniz. Bütün fotoğrafları buraya sığdıramam. O zaman kendinize iyi bakın. Başka Game Jam'lerde görüşmek üzere. Bu tarz Game Jam'lerin devamı için de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Yorumları bekliyorum. Bay bay.